Doyumsuz Lezzetler kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere ocakta gördüğünüz üzere hemen kısa yoldan çok pratik ama bir o kadar da lezzetli bir noodle tarifi yapacağım. Malzemeleri gördünüz. Hemen başlayalım. Bir buçuk su bardağına biraz ılık bir suya noodle'ımızı koydum. O orada kısık ateşte hafiften pişmeye başladı. Burada da küçük bir tavamıza sıvı yağımızı çok az ama ekledikten sonra ardından sosislerimizi attım. Bu büyük boy uzun olan sosislerden bir tane yetiyor. Sosislerim pişerken hemen ardından bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçamı da attım. Sosislerimle beraber salçamı da kavuruyorum. Sosislerim ve salçam kısık ateşte kavrulurken ben de noodle'ımı aralıyorum. Birkaç dakikaya olacak bu iş. Yumurtamı kırdım. Güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi hepsi kısık ateşte oluyor. Noodle'ım pişti. Suyunu süzdüm. Hemen ardından ilavelere devam ediyorum. Sosis, salça, yumurta ilavemi yaptım. Sadece noodle'ın bambu sosundan ilave ediyorum. Siz istediğiniz gibi istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Ardından güzelce karıştırıyorum. Noodle'dan ziyafet mi olur? Vallahi oldu. Ya amacımız tabii tamamen size bir fikir sunmak. Ama ciddi anlamda çok lezzetli oldu. İstiyorsanız bunun üzerine kaşar peynir atabilirsiniz. Lezzete lezzet katar. İstediğiniz gibi baharatlandırabilirsiniz. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Birazdan da bana afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bay bay.